Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün ee, 40 ve 30 FPS e, nasıl oynanıyormuş diye bir video çektim. Ve 60 FPS nasıl oynanıyormuş diye bir video çektim arkadaşlar. Yani ikisini birleştirdim. E, hem gameplay tarzı bir şey oldu hem de işte 15, 30, 40 FPS oynayanlar ve 60 FPS oynayanların arasındaki farkı gösterdim bugün sizlere. E, umarım beğenirsiniz videoyu. Videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, bir de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Zaten like'a kadar gittiyseniz bir de yorum yapmayı unutmazsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. 100 abone çok az kaldı. Siz de bir destek vermenizi istiyorum arkadaşlar. Zaten e, abone olup bildirimleri açmak bir de yorum yapmak 2 saniyenizi almaz. Şimdi videomuza geçelim. <laughs> You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power it as long never as you're dreaming way that you make it and maybe you can fake it but you're never gonna make it are you just gonna take that make them take it all back don't tell me you believe that are you just gonna take that me you fucking fight back by No, they don't give a damn you got what I'm saying I'm not fucking playing I'll give it to you straight, man There's too many others and you're not that great, man Stop what you're saying, stop what you're making Everybody here knows that you're just faking Nah, I don't wanna hear it anymore I don't wanna hear it anymore All these big bums, i are not me anymore I'm about to shut the motherfucking door On all you poor-ass haters with your heads in the clouds Talking out loud so proud You better shut your goddamn mouth speak out. It's hands. You're gonna make it There's no way that you make it and Maybe you can fail. But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? oh will you fucking fight back? back Sickly and small, breathe me in and let it go. Sing to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lights, so you can see. ჩამოკondalwis chamonatali ateknapotromi abesaqvarisemonatali aznapoti chamonkondalwis chamonatali ateknapotromi abesaqvarisemonatali ananani mina otaninanina mina ot ananani mina otaninanina mina ti mi go cheva namas te to snitam namina di nao namina di nao namina di nao namina di nao osna po ti chamo conda dischi chiamo nathali and knapo to mi habo sa qualvise mona nathali osna po ti chamo conda dischi chiamo nathali

აზაპოტი ჩამოკondალ, ბიში ჩამონათალი, ათკნაპოტრომი აბესაკვადი შემონათალი, აზაპოტი ჩამოკondალ, ბიში ჩამონათალი, ათკნაპოტრომი აბესაკვადი შემონათალი, ანანანინიო, თანინანინიო, ანანანინიო, თანინანინიო بي تشامو كوندا لو سبيچامو نا نا مي ا تيكنا فو تو مي ا بي ساكو ا دي س نو نا تابي اس نا پو تي تشامو كوندا لو سبيچامو نا نا مي ا تيكنا فو تو مي ا بي ساكو ا دي س نو نا تابي انا نانا دي نინა او كانინა دي نابي نا A dourizkizh a monad c'hallig A dechna potom eo a vez A c'hoabizh eo monad c'hallig Ha nana minina o Ha nana minina o Ha nana minina Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. <laughs> Destan yazar birer birer Özel harekat gelince Destan yer kaçar birer. Özel harekat gelince Destan yer kaçar <laughs> Ordu mavi derekler Destan yazar birer birer Ordu mavi derekler Destan yazar birer birer Özel harekat gelince Destan yer kaçar birer. Özel harekat gelince <laughs> Bu vatanın her evladını doğar olur kahraman Bu vatanın her evladını doğar olur kahraman Siz olmadan asla asla Hain sırtını teröre yasla Siz olmadan asla asla Alçak sırtını teröre yasla Bir Fatiha üçünün asla Yaman bundan sonra Bir Fatiha üçünün asla mavi bereler, destan yazar birer birer Bordo mavi bere destan yazar birer birer Özel harekat gelince fistan yer kaçar Özel harekat gelince fistan yer kaçar